Ragıp Ali Yaman doğuştan görme engelli. Hayata müzikle tutunan genç beste yapıyor, pek çok enstrüman çalabiliyor. Müzik şirketi açmayı düşünen Yaman, müzikle uğraşmak isteyenlere de destek olmak istiyor.
Şarkı söylüyor, beste yapıyor, çok sayıda enstrüman çalıyor. Görmeyen gözlerinin ardında müzikle yankılanan sonsuz bir evren var.
Viyola çalacağım. Viyolanın sesini çok sevmiştim çünkü. Sesini en çok sevdiğim enstrümanı çalıyorum, ana çalgım. Ben onunla üzülebiliyorum yeri geldiği zaman, mutlu da olabiliyorum. Kafamda yaşamak istediğim şeyi yaşatabiliyor bana. Ne yaşamak istiyorsam ya da ne yaşıyorsam onu hayata geçirebiliyorum viyolayla.
Ragıp Ali Yaman, Akdeniz Üniversitesi Müzikoloji Bölümü 3. sınıf öğrencisi. Doğuştan görme engelli olmasına rağmen hayata sımsıkı tutunanlardan. Müziğe duyduğu ilgi karanlıkta bir ışık gibi yolunu aydınlattı. Dünyayı kalbiyle, ruhuyla ve müzikle algılıyor.
İlk Güzel Sanatlar Lisesi'nde birinci sınıfta öğrenmeye başladım. İlk önce ezberliyorsun, sonra refleks haline geliyor. Bir süre sonra içselleşiyor o kas hafızası.
Piyano, viyola, ney, bağlama ve gitar. Hepsi onun içsel yolculuğunun birer aracı. Her enstrüman onun derin duygularını, yaşamını ve hayata karşı duyduğu bağlılığı yansıtıyor.
Sevdiğim işi yapıyorum. İnsanlara en iyi hitap edebilme şeklimle sesleniyorum. Mesela ben pek iyi konuşamam ama müzik yaparken bu tam tersine. İnsanlara belki seslenemediğim birçok şeyi normalde müzikle anlatabilirim. Bu konuda iddialıyım. Kendi bestelerimle var olan bir müzik adamı olmak istiyorum. Ben de bir müzik şirketi kurabilirsem eğer, diğer müzik yapmak isteyenlere de destek olmak istiyorum.